Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. on bir Mart iki bin yirmi beş. Günleri sayıyoruz açıkçası. Niye? Perşembe akşamı oynayacağımız maç öncesinde ve sadece günleri saymakla yetinmiyoruz arkadaşlar. Çok ama çok detaylı bir şekilde de takımımızı ateşlendirmeye çalışıyoruz. Biz takımımızı ateşlendirmeye çalışırken sosyal medyada ateşi söndürmeye çalışıyoruz. Mesela Fenerbahçe'de Milan Skriniar gerçekleri. Ya böyle bir haber gördüm, merak ettim. Şunu da söyleyeyim, kanalımızın arkadaşlar asıl vazifesi, ana vazifesi sosyal medya gündemindeki konuşulan Fenerbahçe haberlerini yorumlamak, değerlendirmek, kendi duyumlarımla e, onaylamak ya da tam karşıt duyumlara sahip oluyorsam bunları belirtmek. Ve <clears throat> bunların Fenerbahçe'nin lehine mi aleyhine mi olduğu ya da bağlantılarının ileride ya da geçmişte bize neler kattığı ya da katacağı bilginiz olsun. Yani sosyal medyadaki haberleri ben de okuyabilirim arkadaş, bu kanala ne ihtiyaç var diye düşünen arkadaşlar bu konuda bilginiz olsun. Ve ben size şunu tavsiye ediyorum. Son günlerde kanalımıza ciddi bir şekilde abone artışı yaşanıyor. İzlenme artışı yaşanıyor. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar sadece ben böyle Galatasaray'a, ne bileyim Beşiktaş'a, Trabzonspor'a, şuna buna e, hani doğruları söyleyen bir adam değilim. Fenerbahçe doğrularını da açık açık söyleyebilen bir adamım. Her şey iyi giderken bakın şurada eksiklik var diyebilen bir adamım. Mesela Fenerbahçe Skriniar'ın on üç milyon euroluk opsiyonunu kullanmaya hazırlanıyor diye bir haber gördüm. Şimdi on üç milyon euro şarta bağlı opsiyon. Fenerbahçe Paris Saint Germain'den bonservisini alacak. Devam etmek istiyor. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Piyasa değeri on beş milyon euro. otuz Haziran iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Şimdi yarım sezonluk kiralandı Fenerbahçe. Mourinho Skriniar'la ilgili ne demiştim? O dönem hatırlayın Galatasaray'da transferde bayağı çabalamıştı. Mourinho da transferi esas bitiren sportif direktörümüz Mario Branco diye konuşmuştu. Şimdi on resmi maç, iki asist, dokuz yüz dakika. Yani azımsanacak bir istatistik değil. Yalnız birincisi on üç milyon euro lafı palavra, yedi milyon euro opsiyon. Bendeki duyum böyle. Belki benim duyumum yanlıştır. Onu söyleyeyim. İkincisi arkadaşlar, yani ne kadar kolay yalan söyleyebiliyor değil mi bazı arkadaşlar? Ne kadar basit, ne kadar hoş yalan söyleyebiliyorlar. Maalesef bu da üzücü bir kısım. Ee, her şeye inanmayın. Üçüncü kısmı söyleyeyim. Asıl konuşmamız gereken şey üçüncü kısım. Ya arkadaş, şu an transfer zamanı mı? Yani şu an transfer zamanı mı? Neyse, Jose Mourinho'nun inancı tam demiş. Bak şu an bunun zamanı. Skriniar zamanı değil. Anladınız mı arkadaşlar?
Teknik direktör Mourinho Rangers maçı rövanşı için takımı hazırlarken geri dönüş için moral depoluyor. Şimdi UEFA Avrupa Ligi son on altı maçına çıkacağız arkadaşlar. Son on altı rövanş maçına çıkacağız. Kendimize teselli arıyoruz. Ya şu da olabilir, bu da olabilir. Bak geçmişte de şunu yapmış. Eskiden de şunu yapmış. Şimdi de bunu yapabilir falan yapıyoruz. Hani kendimizce bahaneler ya da çıkış yerleri bulmaya çalışıyoruz. Şimdi rövanş için elbette ki takım elinden geleni yapacak. üç birlik sonuçta kaybetmişsin. Kendi evinde kaybetmişsin. Hani yapılan hatalarla açıkçası yenilgiyi hak etmişsin. E, kariyerindeki geri dönüşleri örnek sunacak falan diyor. Birçok kez bunu başardım. Fred'in dönüşü de moral olacak diyor. Bakın uzun bir haberi o kadar kısalttım ki arkadaşlar. Yani özetten özetin özetini yaptım. Birincisi Fred ve Osayi geri dönecek o maçta. İkincisi o maçta Amrabat'ın rolü değişecek. Üçüncüsü Çağlar Söyüncü tamam gollerde hata yapmadı gözüküyor ama aslına bakarsanız hatanın büyüğü de Çağlar'da. Çok erken sakatlık vesaire. Neyse onu da geçtim. Dördüncüsü Skriniar acayip yorulmuştu. Yani üstüne binen yük acayip yüksekti. Ve dinlenmesi için de çok iyi bir olay oldu. Beşincisi arkadaş, beşincisi Fenerbahçe'de İrfan Can Eğribayat'ın laçkalığı da biraz eklendi. Şanssızlıklar eklendi. O eklendi, bu eklendi. Bakın Talisca diye bir faktör var. Maximin diye bir faktör var. Amrabat, Osayi, Fred bunların hepsi birer faktör. Avrupa Ligi'nde hamle yapacaksın. Hani şu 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 diye. Mourinho bunun peşinde. Şimdi hal böyleyken sosyal medyada başka şeylerin peşinde. Bakın arkadaşlar. Şimdi çok dikkatli dinleyin. Fenerbahçe'de yaprak dökümü. Haberin birincisi bu. Mevcut sezonda üç kupa için iddiasını sürdürürken yeni sezon planlamasında başladı. Sarı lacivert ekipli sezon sonu şampiyonluk neticesinden bağımsız olarak yedi isimle yollar ayrılacak. Bak. Şimdi takım dert ne arkadaşlar? Rangers'ı elemek, doğru mu? Bakın yedi isimle yollar ayrılacak. Takımın derdi habercilerin derdi. Şimdi sezon sonunda yollar ayrılacak kimler? Osayi Samuel, Serdar Aziz, kiralık sözleşmesi bulunan Maximin, ee, sakatlanan Becao, Djiku beş, İsmail Yüksek altı diye gidiyor. yedinci ismi ben bulamadım. Yani Osayi ve Samuel'e ayrı mı yazdı acaba?
Herhalde ha bir de Burak Kapacak'ı bahsetmiş. Ya arkadaş yanlış anlamayın beni. Osayi hala takımımızın futbolcusu. Maximin hala takımımızın futbolcusu. Kimden ne çıkacağını bilemezsin. Djiku, İsmail Yüksek hala takımımızın futbolcusu. Bu arada İsmail Yüksek de oynayabilir durumda. Burak Kapacak. Burak Kapacak'ı özel hazırlıyor. Aynı Oğuz Aydın gibi ligde beklenmedik bir anda Burak Kapacak'ı piyasaya sürerse de kimse şaşırmasın. Ama ben bu haberlerin kötü niyetine bakıyorum. Fenerbahçe'de Oğuz Aydın için konuşulan o rakam. Bak. Arka arkaya haberler. altı milyon euroya transfer edildi Oğuz Aydın, on beş milyon euroya ulaşan piyasa değeriyle Avrupa devlerinin ilgisini çekiyor. Yaz transfer döneminde şöyle yaptı, böyle yaptı. Galatasaray'ın elinden aldı. iki buçuk katına çıktı. Avrupa devleri peşinde. Ajax, Marsilya, şu bu. Sözleşmesi iki bin yirmi sekiz, on sekiz maç, bin yüz yirmi bir dakika, beş gol altı asist, skor katkısı. Şimdi beni anlıyorsunuz değil mi? Fenerbahçe'nin tarihi bir maçı var. Bakın tarihi bir maç. Gerçekten tarihi bir maçı var. Konuşulan cümlelere bakın. İşte Oğuz Aydın ta, işte rekor bonservisten gidebilir. yedi tane futbolcunun bileti kesildi. Jose Mourinho bu yedisini istemiyor. İşte iki üç gün önce ne vardı? Livakovic gidecek, kaleci gelecek. Hiç beğenmiyor Livakovic'i. Bu ne böyle falan filan diyor. Şimdi bak Maximin gidiyor, şu gidiyor. Ya bir kendinize gelin ya. Geçenlerde Cenk Tosun haberi vardı. Şimdi Cenk Tosun'a Mourinho'dan veto diye bir haber gördüm. Şimdi Mourinho Cenk Tosun'u sezon sonuna kadar takımda kalmaya ikna etti diyor. Japon Urawa Red Diamonds'ın talip olduğu Cenk Tosun sezon sonuna kadar kalıyor. Sana ihtiyacım var demiş. on yedi maç iki gol bir asist. Cümlemi bir daha tekrarlayayım az öncekine. Kimden ne katkı geleceğini bilemezsiniz. Gerçekten bilemezsiniz. Hatırlayın iki bin on iki bin on bir sezonunu hatırlayın. Miroslav Stoch şutu çekiyor. Dönen top. Golü kim atıyor? Hatırladınız mı? O golü hatırladınız mı arkadaşlar? O sezonda o golü atan oyuncunun kaç golü vardı? Başka bir şey yapayım mesela. Hangi maç olsun? Mesela Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final oynadığı sezon. Cristian Baroni'nin o top direkten dönmesi. Mesela Baroni yerine hiç penaltısı tahmin edilemeyecek bir isim gelse, penaltıyı kullanıp golü atsa belki de Fenerbahçe finalde, belki de Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmış olacak. Anladınız mı demek istediğimi? Şimdi misal veriyorum. Perşembe günü oynadın, Cenk Tosun'u attın sahaya. En Nesyri Cenk Tosun. Cenk Tosun hat-trick yaptı. üç sıfır maçı kazandın, turu, turu geçtin. Yolun kesişti, bilmem ne yaptı, o yaptı, bu yaptı. UEFA Kupası'nı kazandın. Ama Cenk Tosun sezon sonuna kadar hiçbir maçta oynamadı. Şimdi siz bana Cenk Tosun gereksiz transfer mi diyeceksiniz? Başka bir şey mi diyeceksiniz?
Neyse. Şimdi son e, birkaç tane daha haber var. Böyle uzatmayacağım haber var. Mesela hangisini söyleyelim? Şunu söyleyelim. Fenerbahçe'den on sekizlik golcü istiyor Cvetkovic. Hocam sen hiç söyleme, biz anladık. Bu da kötü niyetli haber. Doğru mu? Doğru anladınız. Sırp futbolunun gelecekteki büyük yıldız olması beklenen Cvetkovic için temaslara başladı. Ee, nerede? İtalyan basında yer alan habere göre Lazio'nun transfer gündeminde yer alan Sırp forveti kadrosuna katmak için girişimler. Transferde çok yakın. Sırbistan Genç Ligi'nde gol kralı olmuş. Bu sezon Čukarički takımıyla, A takımıyla yirmi üç maça çıkmış, yedi gol atmış. Sırbistan alt takımlarında da forma giymiş. otuz beş maçta on sekiz gol atmış. Haber bu kadar. Yeter. Adam olana fazla bile. Adam olana çok bile arkadaşlar. Gerçekten bak. Ya deyince adım dede oluyor. Fenerbahçe Boavista forması giyen yirmi altı yaşındaki Gineli defans orta saha oyuncusu İbrahim Kamara'yı kadrosuna katmak istiyor. Bir başka haber. Şimdi e, İbrahim Kamara Boavista diyeyim. Başka bir isim çıktı çünkü. otuz iki yaşında merkez orta saha. Allah Allah. Ben niye bu İbrahim? Ha, Portekiz ikinci liginden Ibrahima Camara yirmi altı yaşında ön libero, beş yüz bin euro değeri var. Anladınız mı benim ne, ne yapmak istediğimi anladınız değil mi arkadaşlar? Derdimi anladınız değil mi arkadaşlar? Yani Fenerbahçe'ye yaptıkları şey. Geçenlerde dedim ya, Amrabat'ın zorunlu satın alma opsiyonu değiştirmek istiyorlar da şöyle yapmak istiyorlar da böyle yapmak istiyorlar. Ya biz Rangers maçından ders alalım. Hani evet kötü bir sonuç var. Kabul. Zorumuza gidiyor. Kabul. Hani katil kim? Kimin kellesini keselim değil de biz bu durumdan nasıl sıyrılırızı konuşamıyoruz. Biz bu durumu konuşalım. Katil kim değil. Bu takımı kim bu hale getirdi değil. Bu takımı Jose Mourinho ve futbolcular bu hale getirdi. Buradan kim kurtaracak? Jose Mourinho ve futbolcular. Bitti. Ya. Şimdi öngörülmeyecek, önlem alınmayacak bir durum yok. Ve dediğim gibi arkadaşlar biz Fenerbahçe'ye sonuna kadar bağlıyız. Biz Fenerbahçe için e, çok engelleri aştık. Yabancı hakem konusu.
Mesela yabancı hakemle ilgili dün ben birkaç bir şey unuttum. Eray Yazgan Büyükekşi T F F'si daha iyi hakem V A R hakemlerini getirmişti demişti değil mi arkadaşlar? Aydın Cingöz oturdum baktım diyor. Geçen sezon görev yapan V A R hakemlerinin neredeyse hepsi bu sezonda görev yapıyor. Yani algıda bir dünya markası Galatasaray. Algı ne demek? Galatasaray demek. Galatasaray ne demek? Algı demek. Şimdi dünden beri ortalık elli altı oldu. Sergen Yalçın artık derbi maçında, derbi maçlara yabancı hakem getirmeye mecbursun. Hatta Fenerbahçe Galatasaray kupa maçı yok mu? Onu da getireceksin diyor. Şimdi ben Beşiktaş maçının dünkü maçın özetine baktım. Dünkü canlı yayında da söyledim mi? Kaçırmış olanlar olabilir. Yani beIN Sports'un resmi hesabından yapılan özete baktım. Yani eklemedikleri aykırı bir pozisyon varsa bilemem. Ama izlediğim maçtaki hakem neredeyse maçı kusursuz yönetmiş. Ciddi söylüyorum. Tek sorun altmış sekizde göstereceği ikinci sarı kartı bir alkışlama hareketi var. yetmiş yedide gösteriyor. Hani hakeme alkışlayana ikinci sarıyı vermiyor. Ay, yüzüne bakmayıp alkışladı diye muhtemelen vermedi. Tepki üstüne almadı. yetmiş yedideki harekete de çoğu kişi diyebilir ki ya ayağını nereye sokacak adam topa vurmuş. Niyet kötü değil. Süreklilik yok. Sertlik yok falan diyebilir. Vesaire. Hani kendi açımdan bunu söylüyorum. Şimdi biri böyle biri böyle. Şimdi trioya bakıyorsun. Gaziantep takımı altmışıncı dakika itibariyle sahada sekiz kişi kalmalıydı. Bu dakikaya kadar üç net kırmızı kart çıkmadı diyor. Mesela trio ekibi hakemi protesto eden altmış yedinci dakikada net bir ikinci sarı karttan kırmızı görmeliydi diyor. Bakın trio ekibi diyor. Ben demiyorum. Ben aynısını söyledim zaten. Düdükten sonra topa vuran Hasic sarı kart görmeliydi diyor. O gün elli yedinci dakikada çok ikinci sarı karttan kırmızı görmeliydi bak. Şimdi trio ekibinin pozisyon değerlendirmelerine bir bakın. Aklınız hayaliniz durur. Nasıl böyle bir şey olabilir dersin. Beşiktaş lehine verilen penaltı doğru fakat Bruno bu pozisyonda bariz gol şansı sebebiyle net bir kırmızı görmeliydi. V A R müdahale etmeliydi. Skandal bir hata diyorlar trio ekibi. Orada topa yönelik bir hareket yapıyor. Benim gördüğüm. Ama e, skandal hata. Türk hakemi. Yani oyuncu kayıyor. Eliyle düşürüyor. Buna bariz kırmızı kart verilir mi? Verilmez. Bak trio ekibi de saçmalamış. Niyet topla oynamaksa verilmiyor arkadaşlar. Dersen ya şöyle böyle diye. Neyse buna kırmızı diyor. Arda Kızıldağ Rafa'ya yaptığı faulde sarı görmeliydi. O günün ayağına basan Chamberlain sarı görmeliydi. Bak karşılıklı birer tane. O gün elli yedide bir sarı daha görmeliydi. İkinci sarı. Kaldı dokuz kişi diyor. Düdükten sonra Hasic sarı. Sorescu altmış yedide kır-, ikinci sarıyı yemeliydi. altmış yedide sekiz kişi kalmalıydı diyor. Gaziantep ceza sahasında Immobile Viyana pozisyonunda faul yapan oyuncu Immobile penaltı yok diyor.
Ben ne dedim size? Ya ben size ne dedim arkadaşlar? Ben size anlatıyorum. Joao Mario sarı kart görmeliydi falan filan. Bak. Ama ben dediğim gibi özet pozisyonda ben Alper Kızıldağ'ın gördüğü ikinci sarıyı özette yer almamış. Ben ne diyebilirim ona? Başkasına ne diyebilirim? Şimdi e, velev ki Beşiktaş eğer burayı baz alırsa iyi bir yangın yapar. Şimdi bak. Dediğim gibi şeklen pozisyon penaltı gözüküyor ama şeklen olsa da gerçekte değil arkadaşlar. Anladınız mı? Bu pozisyon değil yani. Ama tabii ben birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi mesela Vincic denemesinden sonra Beşiktaş Galatasaray, Fenerbahçe Beşiktaş, Fenerbahçe Trabzon, Trabzon Galatasaray ve Fenerbahçe Galatasaray beş tane maç. Ya bu maçlar yabancı hakemle oynanmalı diyor Volkan Demir. T F F Başkanı kalan maçları Türk hakemleri yönetecek demiş. Bu açıklama rezalettir. Adalet sadece bir maça yabancı hakem getirerek sağlanmaz. T F F iyi niyetli olmadığını göstermiştir. T F F düzeni değiştireceğiz şovu yaparken arka planda düzen için çalışıyor diyor sevgili Metin Sipahioğlu. Yine Alp Eralp, ben Okan Buruk'un hangi yüzünün gerçek olduğunu halen anlayabilmiş değilim. Yabancı hakemi beğenmedi. Geçen hafta locadan Cihan Aydın'a küfürler yağdırdı. Bu hafta da hakemin önünü kesiyor. Ama sorsan en kötüsü Jose Mourinho demiş. Şimdi biz gerçekten Okan Buruk'un hangi yüzünü baz alalım? Türk hakemleri, Türk hakemleri, Türk hakemleri. Cihan Aydın, ya maçı kazanamıyoruz. Allah belasını versin. Ölsün gebersin Cihan Aydın diyor. Türk hakemleri, Türk hakemleri. Tamam. İşte ilk yarı yenik durumdayız. Keselim hemen önünü. Ya ben gerçekten anlamıyorum. Bir taraftan Yüksel Yıldırım çıkıyor Fenerbahçe'ye kötülük peşinde. Fenerbahçe'yi böyle herkesin içine yem etme peşinde. Öbür taraftan bunlar böyle yapıyor. Ya biz neyle uğraşacağız? Biz neyle uğraşıyoruz? Biz neredeyiz? Ya Fenerbahçe rövanşa odaklanmış durumda. Szymański o saçmalığı yapmamış olsa, Szymański ilk karşılaşmada o saçmalığı yapmasa biz üç golü yemeyeceğiz. Ve biraz üstüne düşmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi Yusuf mercek altında, Yusuf'u isteyenler var. İşte şu takım istiyor, bu takım istiyor. Skriniar planı ortaya çıktı. Yeni sezonda sekiz veda, dokuz veda, Kostiç'ten iki yıl. Bunların içinde sadece Kostiç haberini iyi niyetle algılarım. Bir de şey, Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu ne? E, Fransa yolcusu diye bir haber var. Duydunuz mu arkadaşlar? Kaynak neresi? A-Spor. Hocam kaynağı önce söyleseydin. Kim? İsmail Yüksek. İsmail Yüksek'e on milyon euroya şöyle gönderecek, böyle gönderecek. Başka bir haber. Avrupa devleri Fenerbahçe'nin kapısını Yusuf için çalacak. Bonservisi belirlendi.
Bir de bu akşam Şampiyonlar Ligi maçları falan var. Ee, bence dikkatleri biraz oraya dağılacak. Galatasaray'ın algısına ee, şey yapacaklar diye, destek olacaklar diye Fenerbahçe'ye saldırıyorlar. Dediğim gibi Robert Yüksel olayı basit bir olay değil. Ben Fenerbahçe için şunu söyledim. Bizim için oynayın, şerefiniz için kazanın, ülkemiz için turu geçin. Bu cümlede bir abes var mı arkadaşlar? Hani ben bir abes görmedim açıkçası. Siz söyleyin ya. Bizim için oynayın, şerefiniz için kazanın, ülkemiz için turu geçin. Benim derdim bu. Benim derdim Fenerbahçe'nin kazanması. Erden Timur'a dair Kazakistan Mahkemesi Erden Timur'un peşinde diye bir Fener Talks'ın haberi var. Ben buraya giremiyorum. Siz girip bakabilirsiniz. Şimdi Fenerbahçe üç Temmuz'da, tarih iki Temmuz iki bin on bir, kumpastan önce güncel şampiyonluk sayısı elli dokuz öncesini saymamasına rağmen Fenerbahçe on sekiz, Galatasaray on yedi, Beşiktaş on üç. Yaz döneminde transfer en çok para harcayan takım bir Bayern Münih, iki Fenerbahçe, üç Real Madrid. Ve Fenerbahçe'nin gündemindeki isimler Eden Hazard, Eliaquim Mangala, Lassana Diarra. Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacak Fenerbahçe son on yılda ligde en çok şampiyon olan takım. Son on yılda en çok kupa kazanan takım. Bakın. Son on yılda en çok şampiyon olan, son on yılda en çok kupa kazanan takım. Son beş yılda Avrupa puanı en yüksek takım. Son on yılda Şampiyonlar Ligi'ne en çok katılan takım. Borsa değeri en yüksek takım. Kadrosu, bütçesi en yüksek takım. İyi de hocam Galatasaray'da son on yılda en çok şampiyon yapılan takım diyorsun. Ama burada bir olay var. En çok kupa kazanan takım olma, olması da ayrı bir olay. Son on yılda Şampiyonlar Ligi'ne en çok katılan takım olması da ayrı bir olay. Avrupa'da en çok puan kazanan takım Fenerbahçe. Son beş yılda, on yılda Avrupa'da. Galatasaray Avrupa'da ne kazandı? Kadro, bütçe, Fenerbahçe'nin kadrosu yüksek, bütçe yüksek, hepsi yüksek. Ve transferler iptal oluyor. Şampiyonlar Ligi'nden men ediliyor. M N iki oynamadan Spartak Moskova'ya geri gidiyor. Takımın en iyi oyuncularından Andre Santos, Lugano, Mamadou Niang takımdan ayrılıyor. Hisseler çöküyor. Takım ekonomik anlamda küçülmeye gidiyor. Aziz Yıldırım haksız yere cezaevi. Ben bir şey söyleyeyim mi? Şunu bize yaşatan kimse, kimin takımıysa daha beterini yaşasın inşallah. Bakın on yılda yani beş şampiyonluk yaşatılan Galatasaray İnşallah bize yaşattıklarını, yani bize kim ne yaşattıysa aynısını yaşarlar inşallah. O zaman da görürüz. Tünele giriyor, bir şey yapıyor. Alanyaspor'un yöneticisi çıkıyor, Galatasaray'ı aklıyor, paklıyor. Ulan Fenerbahçe maçında olsa bunun adı şike dersiniz.
Galatasaray'ın futbolcusu, teknik heyeti, başkanı şunu bunu neler yapıyor, neler. Neyse, Allah'ın da bir hesabı var. Ben dediğim gibi transfere odaklanmayın. Sakın transfere odaklanmayın. Transferi boş verin. İnşallah Perşembe günü turu geçelim. Pazar günü Samsunspor'u yenelim. Galatasaray Antalyaspor maçından da güzel bir haber gelsin. İnşallah hepimizi mutlu edecek, sevindirecek bir haber gelsin. Milli araya mı giriyoruz? Milli arada ben size günlük size elli tane duyum veririm. Merak etmeyin. Geçiniz. Onun dışında söyleyeceğim bir olay vardı. Unuttum arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Yabancı hakem olayı ortalığı karıştırdı. Şimdi gündem yabancı hakem, Türk hakem. Ben cümlemi, dünkü canlı yayındaki cümlemi bir daha tekrar ediyorum. Belki yanlış anlaşılma olabilir. Bir kez daha söylüyorum. Ben Türk hakemleriyle ilgili her zaman aynı cümleyi kurdum. Allah'tan korkup maç yönettiklerinde dünyanın en iyi hakemleri Türk hakemleridir. Ancak Galatasaray'dan korkup maç yönettiklerinde dünyanın en lanet olası hakemleri, en beddua yiyesi hakemleri bizim hakemlerimizdir. Ek olarak şunu söyleyeyim. Ligin boyu kısalmış, son yaklaşmış. Şu saatten sonra adalet gelsene, gelmesene diyenler var. Hayır, asla böyle düşünmeyin. Adalet, herkes için adalet. Kümede kalma mücadelesi veren için de adalet. Küme düşecek takım için de adalet. Hepsi için adalet. Bakın bir Gaziantep maçı. Hani ben özete bakıyorum. Özette adam çatır çatır maç yönetmiş. Son adam pozisyonu. Ben ısrarla söylüyorum, o pozisyona kırmızı verilmez. Yani son adam niye topla oynama? Hani şut çekecek, önüne kaydı. Bu topla oynama niyetindedir. Yani sarı karta gidiyor. Disiplin uygulaması bu şekilde. Topla oynama. Ya çalım yedikten sonra oyundan kopuyor. Elleriyle adamı yere indiriyor. Kayarken zaten el o, o şekilde. Ama hakem yorum yapsa, sahadaki hakem, yani hem penaltı hem kırmızı burada verilmez zannetmiyorum. Burada trio ekibi bence bilinçli şekilde yabancı VAR'a Hacı Osmanoğlu'na operasyon çekiyor. Bence bu trioyu da ciddiye almayın. Yani trioya göre Beşiktaş doğrandı. Fenerbahçe'ye ilgili şey demiyorlar. Aynı gün içinde siyasilerden sonra Cüneyt Özdemir Fenerbahçe'ye saldırdı diye bir paylaşım gördüm. Yani yabancı hakem arayışında olanlara hep saldırıyor demiş. Beşiktaş taraftarı derbide Türk hakem istemiyoruz demiş. İki hafta sonra Beşiktaş taraftar, Beşiktaş bu taraftara kendini affettirecek demiş. Olaya başka bir taraftan da bakabilirsin. Her taraftan ama Beşiktaş kazanmak zorunda. Neyse. Her şey için hayırlısı olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Ne olur Fenerbahçe'mizin Rangers maçına odaklanalım. Görüşmek üzere.